Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte merdivenden çık, kupanı al, atla oynuyoruz. Koş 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 koş. Şunu da sağ alt köşeye alalım. Aldık. Koş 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 koş. Zıpla. Bı. Nı nı. Nı. Koş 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 koş. Allah düşüyordu. Çok. Arkadaşlar ben diğer dünyayı da açtım, göstereyim. Bakın. Son bir tane dünya kaldı. Onu da açacak bitiyor. İyi. Çark hakkımız var ama çevirmiyoruz ya. kırk tane elmasımız olursa onu kere çevirebiliyoruz. Benim otuz yedi. Tamam iyi. Çevir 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 ne geliyor? beş yüz. Bu ne yapıyor? E, hiçbir şey olmadı ki. Çarkta sadece ben bir tane şu petin çıkmasını istiyorum. Günlük hediyeyi alamıyorum zaten arkadaşlar bak. Gördünüz mü? Hiçbirini alamıyorum. Buraya çıkabiliyor muyuz? Neyse tamam. Aa, ben şu çıkarttım. Şu bir sadece şu ikisi. Başladık dostlar. Mega açtık. En iyisi bence şu. Ben burada X'de aç. Jumin. Lan hepsi çıkıyor. Oğlum yeter. Tamam bu iyi oldu. Oh biraz. Legendary. Ama en iyisi şu gökkuşağı olan. Oğlum Misli şu çıktı. Bir daha Legendary oğlum, bu şans ne lan? Benim şansım, ben galiba çok şanslıyım. Bir de burada çıktı oğlum diyor. Çok şanslıyım lan. Bir gökkuşağı açacağım ya. Gökkuşağı, gökkuşağı olsun şuradaki gökkuşağı. Onun çıkması için zor oluyor. Onun çıkması zor. Oo.
Mislik. Oğlum şimdi bunların hepsini birleştirelim. Aha, ortaya güzel bir pet çıkar. Ama hiç yok şu şey. Lan. Evet evet evet. Bakalım ben de altmış tane ama bunların hepsini birleştireyim abi. Dur birleştireyim şunu. Birleştir. Oho daha en kralı bu. Oğlum bunları da birleştireceğim. on iki. Birleştir lan hepsini abi. Birleştirdim. Şunları da birleştir. Hop. Maksimum. Tamam, maksimum. En iyi. En iyi personel. Şunlardan birleştir. Şunları da birleştirelim. Şunlar yedi. Hop. üç. Lan ben birleştiriyorum. otuz iki tane kaldı. Geri. Başladık Brawl Stars'a. Best en iyileri tahtaydı galiba. En iyileri ekip best. Bastı. Bunu açınca ne oluyor? Bastı. Ha böyle bu. Legendary hocam. Oğlum bir şu gökkuşağından çıkarttık ya. Bir sürü legendary çıktı.
Sonunda çıkarttım. Heh, bu kadar çıkarttıktan sonra artık o. Oo yeter. Bir sürü şey çıkarttım zaten. Şunları birleştireceğim. Şunu dört. Bir. Tam bunlar kaldı. Şu şunları da birleştirdik. Oh, onu da birleştirdik. Şunları da hop tamamdır. Şimdi şunlardan bir sürü çıktı yine. on dokuz, on altı, dört, on tane daha var birleştir. Oha bu bitmiyor lan. Şunları yıldızlı yaptık. Birleştir. Bak yedi. Maksimum çıkarttık. İlk tane var şuna galiba. Şimdi en iyisini şöyle iki beş. Aha okudum gerçi. Tutsak güvercinleri okudum. Tutsak güvercinleri. Tutsak güvercinleri okudum. Para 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 para. Oğlum zaten ben de vardı mislik ya. Arkadaşlar bakın. Bir sürü petim oldu benim. Bazılarını birleştirdim. Bazılarını birleştirmedim. Şunu taktım artık. Evet. Bu dokuz K, bu dokuz milyon. dokuz K iyi olabilir. Benim, benim okuma yazmam var da şey var. Ben bunun kaç olduğunu bilmiyorum. Bu kanadı almak için yüz yirmi. Burada zaten iskelet kanat vardı. Kinat. Durun. Bunu almak için yirmi altı trilyon. Bende on bir bir trilyon para var arkadaşlar. Milyon B B B. Bir dakika. K kötü mü ya?
Diye kötü herhalde. Milyon daha iyi gibi. B B B B B A B C C D E F G I G H I J D L M N O U I V P Q. Oğlum az bile vermeye başladı. Hadi. Arkadaşlar kendim bay bay. Kalemi çarpı böleceğim sanırım. Bir dakika. otuz yediye beş eklersek kaç oluyor? otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk, kırk bir, kırk, kırk iki oluyor. Yeni dünyaya koşacağım. Koş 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 koş. Arkadaşlar bakın. Neden? Tamam olur. Buna yavaş çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, ben nasıl e, en son dünyaya kadar geldiğimi sormayın. E, zor oldu. Bir dakika. Sıkın. Skin. Arkadaşlar ben en son levele kadar geldim bakın. Kız. Bu ne kadar? Bu ener çok mu enerji veriyor acaba? Yok, hiç enerji vermiyor. Ben ama erkek olduğum için erkek kıyafeti aldım. Bunu ee, çıkartalım. Çok kötü oldu, iğrenç oldu. Ama kızlar bunu sever bence. Kızlar sever. Ama erkekler sevmez. Boy erkek. He. Oğlum, oğlum bu ne lan? E, Pomni. E, e, bence en yakışıklısı bu. Bu bu. Evet bu. Ama ben şu, bu lan hala hızlı kaldım lan, dur. Heh, al yüz yedi. Yaşasın. Koş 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 koş. Oğlum ben bunu, bunu açmak için yetmiş mi? Hayır. Artı altı veriyormuş. Altı eklersek zaten e, e, çevirebiliyor. Bu yüzden S K K K K K K K.
G g g g g g g g. Hadi kuşalım, açalım. Uça, uçuyoruz, atlıyoruz. Duru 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 du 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 du. Ya başladı. beş saniye bekleyelim. Şimdi gidebiliriz. Be yoruldum. Adamlara bak, şu adamı görüyorsunuz mu? Sarı saçlıyı. Be jet gibi uçtu gitti lan. Lan şu sarıla da benim. Oh. Hayır beni geçecek. Sarıla beni geçti. Ben de dağıldım. Orelette orelette duydu. Hayır ben atlıyorum. Aa, uçan yanıma gelmiş. Selamünaleyküm uçan. Oğlum çok para veriyor lan. on yedi oldu bir anda lan. Neyse yirmi yapacağız ya. yirmi, yirmi, yirmi altı, yirmi altı. Buraya çıkınca bir sürü iyi para veriyor zaten. Buraya çıkınca iyi para veriyor ya. Çık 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 iyi para veriyor. Çık çık bitmez bu iş bitmez. Çık çık bitmez bu iş bitmez. Çık çık bitmez bu iş bitmez. Oğlum dur ya, bir kamera mı açacağım? Ne oldu lan? Arkadaşlar ne yaptım lan? Hmm, bir şey yapacaktım. Ee, başka bir şey yaptım lan. Lan! Arkadaşlar görünüyor mu? Söyle, bir söylesin bana. Görünüyor mu ya? He. Arkadaşlar durun bir, annem beni çağırıyor, bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Teleport. Çıkamıyoruz. Neden? Zıpla. Arkadaşlar kırk iki e, elmasım oldu. Artık şunu çevirebilirim on kere. Bakın. Hop ne geliyor? beş elmas mı? beş elmas ne alaka oğlum? Oo, iki yüz milyon para. Uy, beş, beş artı beş on iki oldu ya. Hep ondan çıkarsa güzel olur diyecekken. Çevir çevir bitmez. iki yüz milyon da bir iki beş tane.
Bir daha iki yüz milyon yeter yeter. Hep bu çıkıp duruyor. Ne geldi? beş yüz milyon. Yeter. Çok gereksiz bir daha çıkıyor. Bir elmas çıksa on beş elmas mı? Buna sevindim. Buna sevinilir. on beş elmas çıkarsa o otuzu geçer. Neyse. Para çıktı. Ee, kırk ikiden yirmi yedi elmasım kaldı bende. Bunu da alacağız ve paramız birazcık daha paramız olacak ki. Arkadaşlar ben uçuyorum. Arkadaşlar biz e, burada değil arkadaşlar. Biz buradaydık. Bu arada bu kanalda da değil. Biz şu kanaldaydık. Neyse en son video kanalda mıyız? Çok şaşırdım. Bunu da aldım. Hadi çıkalım. Çıkıyoruz. Çık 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 bitmez. Çık çık bitmez bu iş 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 bitmez. Arkadaşlar ben ödevimi yapacağım, o yüzden e, videoyu bitirmem lazım. Dur önce şöyle yapayım. Ya da önce gidelim. Ee, arkadaşlar gidelim. E, şuna şu dünyaya gidelim. Orada videoyu bitirelim. Zaten on yedi saat şöyle on yedi değil lan. Birkaç saattir videodayız zaten. Koş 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 koş. No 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 no. Ben niye aşağı iniyorum lan? Aşağı inin bitmiyor. Ön. Hayır. Tamam bir daha çıkarım bana. Ne olmuş ki? <laughs> Bir daha çıkarım. Hop, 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 çok hızlı gidiyorum. Bu du du. Yok oraya bakarsam düşüyorum. Geldik. Arkadaşlar şurada videoyu bitireyim. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar. yirmi üç Nisan. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Çok tatlı duruyorsunuz. Bay bay arkadaşlar. Bye.